Hi everybody, sevgili 6. sınıflar. Bugün birinci dönem birinci yazılı örneklerini birlikte çözeceğiz. Şimdi bu PDF'nin tamamını sümeyyeoğultekin.com sitesinden indirebilirsiniz. www.sümeyyeoğultekin.com. Şimdi bu site PDF'ler, oyunlar, çok fazla şey var. Kesinlikle tavsiye ederim. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Birinci sorumuz. Look at the pictures, resimlere bak and write daily routines under the pictures. Resimlerin altına onların günlük rutinlerini yazacağız. Bakın bu uyanmış artık. Yani wake up ya da get up, öğretmenler ikisini de kabul ediyor. Get up yazabilirsiniz ya da wake up. Şimdi buna ne diyeceğiz biz? Surf the net ya da go online. Evet, piyano çalıyor. Buna iki şekilde cevap verebilirsiniz. Play the piano, piyano çalmak ya da take a piano course. Aa, en güzel sahne. Baksanıza çok güzel. Visit grandparents. Bunu iki şekilde söyleyebiliriz. Play with cats ya da take care of the cat. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Gelsin cevaplarım. Evet, get up ya da wake up. Bu ikisini öğretmen kabul ediyor. Get up ya da wake up. Go online. Bunu kabul edebilir. Surf the net. Bu ikisini de yazabilirsiniz. Take a piano course. Bu önemli. Ya da play the piano. Visit grandparents ya da take care of the pet. Oyun oynuyorsa play with cat de diyebilirsiniz. Şimdi ben geçtim ikinci sorumuza. Böyle bir soru sınavda çıkar. Evet, şimdi ikinci sorumuz meşhur parça soruları. Kesin bir tane her zaman çıkıyor. Read the speech bubble. Konuşma bubble'ını okudum ben. Yani speech bubble. Yani text de diyoruz biz bunları aslında. Text de diyebilirsiniz. Answer the question. Sorularımızı cevaplayacağız. Şimdi bakıyorum. Hi friends, my name is Henry. Benim adım Henry. Önce soru kökleri. What time? Ne demekti? What time is it? What time does Henry get back home? Şimdi get back dönmek. Henry saat kaçta eve dönüyor? Hemen zaten cevabımız parçanın içinde var. I get back home at, bilmeyenler notunu alsın, around yaklaşık. Yaklaşık 3.30'da dönüyormuş. O zaman bunun aynısını getirip yazacaksınız. Ama I kelimesi he olacak, Henry olacak. Ama bir şey unutmayın. He, she'de fiillere S, S, E, S takılarını unutmuyorsunuz. Şimdi what does he do on Mondays? Yani pazartesi ve cuma günleri Henry ne yapar? Hemen bakın burada buldum. Ne yapıyormuş? Bir satranç kulübüne satranç dersine katılıyor. Attend, katılmak. Hangi müzikal enstrümanları o çalıyor? Benim bildiğim bak sadece piyano var.
Bak sevgili altın sınıflar, does'lı olan sorulara dikkat ediyorsunuz. Bunun cevabı yes he does ya da no he doesn't'tır. O pazar günleri piyano kursuna katılıyor mu? Hayır. Bak Tuesday'de katılıyor. No he doesn't. Akşam yemeğinden sonra hemen bul akşam yemeğini buldum. Ne yapar diyor. O zaman I do my homework. Ev ödevini yapıyor ve go online. Ah go online. Herkes go online'da. O zaman cevaplarım gelsin. Okay. Şimdi bakın he gets şu S takısını unutmayacaksınız. Attends bu S takısını unutmayacaksınız. Play S takısını unutmayacaksınız. Çünkü neden? He, she'de fiillere S, S, E, S takısı geliyor. Does'lı olan sorulara da no he doesn't ya da yes he does diyeceğiz. Ya hocam öğretmenim neden buraya S geldi? Zaten öğretmenler sizden hani 95, 96 alıyorsunuz ya, bak bu S'leri getirmediğiniz için öğretmenler buradan 1 puan 1 puan kırıyor. Onları bu yüzden dikkat edeceğiz. Ben bu parçada bu soruda ne öğrendim? Attend, katılmak. Bu bizim için önemli. Go online, yani internete girmek, takılmak. Şu snack kelimesi, atıştırmalık, I have a snack and rest, dinlenmek. Bunlar bizim için çok önemli. Geçtim üçüncü sorumuza. Evet, şimdi üçüncü sorumuzda görseller var. Look at the pictures. Görsellere, resimlere bak, baktım. Times on the chart and write four sentences. Dört cümle yazacağız. Yani resimlere ve görseldeki, tablodaki saatlere bak, baktım ve dört tane cümle yazacağız. Şimdi ben şöyle bir şey, hepsini she olarak kabul ettim. Hadi gelin bu cümleleri birlikte yazalım. She has breakfast. Şimdi normalde have breakfast diyoruz ya biz. Have breakfast. Ama he, she'de bu has oluyor. She has breakfast at, saatimiz kaç? What time is it? 7 o'clock. Şimdi bisikleti sürüyor. Hani bisiklet sürmek ride a bike ama S takısını unutmayacağım. She rides her bike at 3 o'clock. Saat 3'te bisiklet sürüyor. Evet, köpeğini gezdiriyor. Okay, she walks her dog. Şimdi kız olduğu için her geliyor tabii ki. Kaçta? Half past seven. 7.30'da köpeğini gezdiriyor. S, S, E, S takılarına dikkat. She goes to the cinema. Saat kaçta? 9'da, at 9 o'clock. Böyle cümleler yazabilirsiniz. Geçtim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuz tabii ki de ikinci ünitemiz kahvaltılık, yummy breakfast ile alakalı. Şimdi bakıyorum. Read the dialogue, diyalogumuz var. Eva, Olivia. İsmi Eva, ismi Eva.
What do you have for breakfast? Kahvaltıda ne yersin diyor Olivia. Bu da cheese, olives, jam. En sevdiklerim. I drink a glass of orange juice. Ya kahvaltıda çay içilir ya diyormuşum. It's my favorite. Eva diyor ki yummy, lezzetli. Olivia, what about you? Peki ya ne dersin? Peki ya sen? Bunu not alın. What about you? Peki ya sen? What's your favorite food? Senin favori yiyeceğin ne? O da diyor ki eggs. Ayrıca da ne yapıyormuş? Süt içiyormuş. Evet, nutritious. Okay, nutritious. Acaba Nehir bunu telaffuz edecek misin tekrardan? İnci Nehir. Nutritious. O zaman ben peynir yiyen kimdi? Hemen cevapları göstereceğim. Olivia işte burada zaten. Yumurta Eva. Yumurta yiyor. Eva neredesin kız? İşte bu. Ve süt içiyor. Ayrıca süt içiyordu. Milk. Jam. Jam jam. Ama bu cam değil okunuşu. Bu jam. Okey. Bir de traffic jam var. Ne olduğunu yorumlara yazar mısınız? Traffic jam. Olivia ve diğeri zaten Olivia. Okey. Böyle bir sorumuz sınavda çıkar. Hadi geçelim. Evet, şimdi sevgili altın sınıflar son sorumuz. Read the text, parçayı oku. Kesin banko çıkacak sorularımız. Answer the questions, soruları cevapla. Hadi bakalım cevaplayalım. This is James. Bu bir James. Ya bu James diyor. He's a football player. O bir futbol oyuncusu. He gets up very early. Çok erken kalkıyormuş. Ama ne yapacağız biz? Tabii ki de sorularımızı cevaplayacağız. Birinci sorumuz What does he have for breakfast? O kahvaltıda ne yer? Hemen bakıyorum. He eats eggs, cheese, honey and butter at breakfast. Kahvaltıda butter, bilmeyenler notunu alsın, tereyağı yiyor, honey bal yiyor, cheese peynir yiyor ve yumurta yiyor. Okey. Biz bunun tutup getirip hepsini buraya yazacağız zaten. Başka bir şey yok. Okey. İkinci sorumuzda ne var biliyor musunuz? What is his favorite food? Onun favori yiyeceği ne diyor? Egg is his favorite. Okay. Biz bunları bu şekilde yazacağız. Şimdi dört tane sorumuz var. Bütün hepsini yapacağım. Ama çünkü diyor very nutritious. O çok faydalı, çok besleyici. He doesn't eat bread. Ekmek yemiyor. Croissant, kruvasan yemiyor ve muffin yemiyor. Çünkü they are very unhealthy. Healthy var, bir de unhealthy var. He also, also kelimesini bilmeyenler not alsın. Ayrıca, ayrıca, o ayrıca drinks a glass of orange juice. Ayrıca portakal suyu içiyor. It's a source of vitamin C. Yani vitamin C, yani C vitamini deposu.
Birinci sorumuzu anladık zaten. Tekrardan döndüm. What does he have for breakfast? Kahvaltıda ne yiyordu? He eats. Bakın şuradaki cümlenin hepsini aldım, kestim, kopyaladım, yapıştırdım işte buraya. He eats ama fiillere he, she, it'e s takısını unutmuyorsunuz. İkinci sorumuz what is his favorite food? Onun favori yiyeceği neydi? İşte burada egg is my favorite. Ne diyeceğim? His favorite food is. Bakın şurayı kestim. Is egg dedim, bu kadar. Is egg a nutritious food? Besleyici bir gıda mı? Yes, it is. Neden? It is very nutritious diyor. Ya da uzun cevap vermek isterseniz yes, it is very nutritious. Son sorumuzda are croissants healthy? Yani muffinler, yani sorry, kruvasanlar sağlıklı mı? Bakıyorum. No. Çünkü neden? Unhealthy. O zaman siz buna şöyle yazabilirsiniz. No, they aren't. Okay, bir tane daha sorumuz var. What does he drink for breakfast? O kahvaltıda ne içer? Tabii ki de görüyorsunuz. Şunun aynısını getirip yazacaksınız. He also drinks a glass of orange juice. Bu kadar. Sevgili 6. sınıflar, bütün PDF'lere www.sümeyyeoğultekin.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Umarım hepiniz 100 alırsınız. I love you.